Türkiye bir yandan orman yangınlarının açtığı yaraları sarmaya çalışırken diğer yandan da bu ateş hattında umut ve dayanışmanın adı olan bir gençlik destanı yazılıyor. Yeşil Vatanı Koruma Seferberliği'nde ön safta yer alan ülkü ocakları sadece söndürme çalışmalarıyla değil, yürekleri ısıtan dayanışmaları, organize mücadeleleri ve kararlılıklarıyla yanan toprağa nefes, milletin vicdanına su serpti. Yurdumuzun dört bir yanında yanan ormanlar sadece ağaçları değil, ciğerlerimizi de kavuruyor. Ülkü ocaklı gençler yangın bölgelerinde büyük fedakarlıkla mücadele ediyor. Burası Bursa Gürsu. Yangın haberini alır almaz ülkü ocakları alarm durumuna geçti. İlk müdahaleyi gerçekleştiren gençler rüzgarla coşan alevlerin önünü kesmek için insan zinciri oluşturdu. Rüzgarın şiddetiyle TOKİ konutlarına yaklaşan yangın ülkücü gençlerin direnişiyle durduruldu. Advancık köyde tahliye edilirken vatandaşlara sabah kahvaltısı için iki bin kişilik çorba, simit, poğaça ve sınırsız su temin edildi. M H P teşkilatlarının katkısıyla on iki iş makinesi, dört büyük tanker bölgeye ulaştırıldı. Antalya'nın dört bir yanında yanan her çalıya karşı da bir yürek, bir emek vardı. Fettahlı, Macun, Pınarlı, Cihadiye. Sadece isimleri değil, direnişleri de yüreklere yazıldı. Söğüt Yaylası'nda, Alanya'da, Serik Akbaş Mahallesi'nde eller su taşıdı, gönüller umut oldu. Her ilçede ekipler yangın söndürme ve soğutma çalışmalarına omuz verdi, ekipleriyle destekledi. Seyit Gazi'de de ateşin sardığı dağlara karşı ülkü ocakları Kırka Teşkilatı yardım ve koordinasyon gücüyle sahadaydı. Kimi hortum taşıdı, kimi ilk yardım çantası. Ama hepsi tek bir gayeyle vatanın ağacı da kutsaldır inancıyla çalıştı. Kahramanmaraş on iki Şubat ilçesinde yanan ormanlara müdahale eden görevlilere soğuk ayranlar, meyveler, su dolu kaselerle destek olan ülkücü gençler sadece teri değil umutsuzluğu da sildi. Başkentin akciğerlerinde Eymir Gölü'nün kıyılarında yükselen dumanlara karşı da Ülkü Ocakları Ankara İl Başkanlığı koordinasyon sağladı. Bir yanda söndürme hortumları, diğer yanda yardım kolileri. Devletin tüm kurumlarıyla omuz omuza tek nefes, tek millet anlayışıyla müdahale etti. Konya Doğanhisar'da da sarp ve erişimi zor arazilere rağmen müdahale bırakılmadı. Gençler bilgi ağı kurdu, yangının yönünü ekiplerle anlık paylaştı.
Ve Beyşehir Üzümlü Mahallesi'nde fiziki müdahale, soğutma, lojistik destek eş zamanlı yürütüldü. M H P İl Başkanı bizzat sahaya indi, koordinasyonun başında durdu. Kuru meyveden suya, sandviçten ilk yardıma kadar tüm ihtiyaçlar titizlikle karşılandı. Mersin'in Silifke ilçesinde Çadırlı, Bahçederesi, Kayabaşı. Bu üç nokta yangının merkeziydi ama aynı zamanda ülkü ocaklarının destansı mücadelesinin de şahitleriydi. Silifke ve Taşucu Ocakları Mersin İl Başkanlığı koordinasyonuyla alevlere karşı mücadelede omuz verdi. Bilecik sınırına ilerleyen alevlere karşı Kozan köyünde de bir insan barikatı kuruldu. Ormanın sesiyle birleşen gençlerin haykırışı yüreklerde yankılandı. Ve Ülkü Ocakları Eğitim ve Kültür Vakfı Genel Başkanı Ahmet Yiğit Yıldırım, "Yeşil vatanımıza sahip çıkıyoruz" dedi, bir kez daha mesajını yineledi.
Yurdun dört bir yanındaki ülkü ocakları mensupları yeşil vatanımıza sahip çıkmak için tek yürek, tek bilek halinde seferber olmuştur. Liderimiz Sayın Devlet Bahçeli Beyefendi'nin çizdiği ahlaki ve milli duruş doğrultusunda ülkü ocaklı gençlik devletine sadakatle bağlı, milletinin her şartta yanındadır. Bugün olduğu gibi yarın da yeşil vatanın korunması için mücadelemizi azimle sürdüreceğiz.